Biz mi PC? Tek yol atlamak. Başka bir yolum yok. Geliyor geliyor. Takla atmam lazım. Wow. Oh. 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 Yaşıyorum. Ah, PC ölmüş.
Ha ha ha, onu yok ettim.
Ben geldim postacı oğlum. Ha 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 ya. Tam vurdum götünden. Hua, işte bu boss'tu. Arkamda bir sürü şey var. Hı? Bu ne lan? Çabuk tatlı atma zamanı. Huaya. Fiu, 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 fiu. Oh. Oh be. Çabuk, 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 çabuk. Ahaha, bu çok kolay. Ha, vah, vah. Oh. Kanka olamaz, ne oldu sana? <laughs> Boom. Rah, rah, rah. Boom. Ne oluyor ya? Hayır olamaz. Fışing. Fışing. Aa! Hua, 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 hua. Tube, fiu, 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 dupe. Hayır. Hua. Boom. Hı? Sen nasıl öldün? Beni ezecektin. Ben seni kurtardım. Hı? The Glitch? Evet, o benim.